Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizinle yepyeni bir üniversite alımı ilan detayını inceleyeceğiz. Bugünkü üniversitemiz DOKUZ EYLÜL ÜNİVERSİTESİ Sözleşmeli Sağlık Personeli Alım İlanı. Bu ilana ulaşmak için sağ tarafta gördüğünüz takvim kısmına veya güncel duyurular kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu güncel duyurular kısmında tüm duyurular dediğinizde karşınıza tüm duyuruların olduğu bir sayfa çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi burada 12.06.2020 tarihli sözleşmeli personel alım ilanı diyor. Buna tıkladığımızda karşımıza kısa bilgilendirmenin olduğu bir sayfa çıkıyor. Başvurular 12 Haziran tarihinde başlamış olup 27 Haziran tarihinde 23.59'a kadar devam edecektir. İlan metni için tıklayınız diyor. Bunu sağ sekmede yine açıyorum arkadaşlar. Başvuru yapmak için tıklayınız dediğinde bunu yine sağ tıklayarak yeni sekmede açıyorum. Peki videomuzda nereden bahsedeceğiz? Kısaca bundan bahsetmemiz gerekirse öncelikle sizle beraber ilan metnini inceleyeceğiz. İlan metninde hangi ünvanlardan kaç kişi alım gerçekleşecek bunlarla ilgili kısa bilgiler vereceğiz. Başvurunun şekli, yeri ve zamanı ile ilgili kısa bilgi vereceğiz. Daha sonra başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların açıklanması kısmını inceledikten sonra online başvurunun nasıl yapıldığı ile ilgili kısa bilgi verip videomuzu sonlandıracağız. İsterseniz ilan metnini inceleyerek videomuza başlayalım. DOKUZ EYLÜL ÜNİVERSİTESİ Hastanesi Sözleşmeli Personel Alım İlanı diyor. Üniversitenin Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yani üniversite hastanesinde giderleri özel bütçeden karşılanmak üzere aşağıdaki belirtilen pozisyonlarda 2018 KPSS B grubu puan sıralaması sağlanmak suretiyle 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4. maddesi B fıkrasına göre sözleşmeli personel alımı gerçekleşecektir. Peki hangi unvanlardan kaç kişilik alım gerçekleşecek bunları inceleyecek olursak 2020 H01 nitelik koduna baktığımızda hemşire unvanında 300 kişilik alım gerçekleşecek. Lisans bölümü hemşirelik mezunu olma şartı var. Aklınıza takılıyordur mutlaka arkadaşlar. Buradaki belirtilen ücretler sadece sabit maaşınızın brütü arkadaşlar. Yani vergi gibi kesintiler olmadan toplam brüt ücret budur. Yani bunun neti de zaten 3000 civarı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sabit döneriniz hariç alacağınız sabit maaş 3000 civarı. Bunun üzerine sabit döner alacaksınız. Eğer döner üstü varsa da döner üstü de eklenir. Fazla mesai de varsa bunun üzerine fazla mesai de eklenir. Buradaki miktarlar aklınızı karıştırmasın. Dediğim gibi bu sadece sizin sabit maaşınızı belirtiyor. 2020 D01 nitelik koduna baktığımızda diyetisyen unvanında 5 kişilik alım gerçekleşecek. Lisans beslenme ve diyetetik bölümü mezun olma şartınız var. 2020 E01 nitelik koduna baktığımızda eczacı unvanında 4 kişilik alım gerçekleşecek. Lisans eczacılık fakültesi mezun olma şartı var. 2020 P01 nitelik koduna baktığımızda fizyoterapist unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Lisans fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü mezun olma şartı var. 2020 S01 nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında 7 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans ilk ve acil yardım bölümü mezun olma şartı var. 2020 S02 nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında 3 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans tıbbi laboratuvar teknikerliği bölümü mezun olma şartı var. 2020 S03 nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında yani anestezi unvanında arkadaşlar 3 kişilik alım gerçekleşecek. Buraya gelmişken arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada belirttiği gibi ön lisans anestezi bölümü mezun olma şartıyla sağlık teknikeri unvanında 3 kişilik alım gerçekleşecek dedik ya arkadaşlar.
Bir de alt kısımda diğer sağlık personeli unvanında yine anestezi alımı gerçekleştiriyor. Yani aklınız karışmasın, niye bu iki alım farklı diye düşünecek olursanız üniversitelerin kadro tahsisleriyle ilgili olan bir şey. Yani üniversitenin anestezi kadro tahsisi, sallıyorum arkadaşlar, tamamen 20'dir. 20 tane kadro anestezi bölümünü merkezi bütçeden karşılamışsa, başka kadro tahsisi yoksa tekrar alım yapması için döner sermaye üzerine alım yapacak veya diğer sağlık personeli unvanında, yani farklı bir ünvanda alım yaparak bu sıkıntıyı, bu sorunu çözmüş oluyor. Bu nedenle de diğer sağlık personeli unvanında da bu şekilde alım gerçekleşiyor. Bunlardan sadece bir tanesine başvuru yapacaksınız. Bunları söyledikten sonra isterseniz devam edelim. 2020 S04 nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans radyoterapi bölümü mezun olma şartı var. 2020 S05 nitelik koduna baktığımızda sağlık teknikeri unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans odyometri bölümü mezun olma şartı var. 2020 S06 nitelik koduna baktığımızda yine sağlık teknikeri unvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans nükleer tıp teknikleri bölümü mezun olma şartı var. 2020 R01 nitelik koduna baktığımızda röntgen teknisyeni unvanında 17 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans tıbbi görüntüleme teknikleri bölümü mezun olma şartı var. Ameliyathane birimlerinde skopi çekimlerinde çalıştırmak üzere görevlendireceksiniz. 2020 DS01 nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli unvanında 4 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans anestezi bölümü mezun olma şartı var. 2020 DS02 nitelik koduna baktığımızda diğer sağlık personeli unvanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Ön lisans odyometri bölümü mezun olma şartı var. Orada özel şartlara bağlanmış. Bu özel şartları sağlıyorsanız başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bu özel şartları sağlıyorsanız da bununla ilgili evrağınız veya deneyim belgeniz varsa online başvuru sayfasına bunları ekleyeceksiniz. Eksik olduğu takdirde şartları sağlamadığınız için atamanız gerçekleşmeyecektir. Lütfen buna dikkat edin. Genel şartlar nelerdir? Bunlara bakacak olursak bunları zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. maddesinde belirtilen şartları taşıyor olmanız lazım. İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu 53. maddesinde sayılı suçlarla ilgili arkadaşlar mahkum olmamanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerlikle ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş veya askerlik çağına gelmiş ise muazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut erteletmiş veya göreve başlamamış olmak, kısaca arkadaşlar kaçak durumunda olmamanız gerekiyor. Yine 657 sayılı kanunun 53. maddesinde hükümleri saklı kalmakla kaydıyla görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığının bulunmaması gerekiyor. Özel şartlara bakacak olursak 2018 KPSS B grubu puanına sahip olmanız gerekiyor. Eczacılık için KPSS puanı aranmıyor, bunu biliyorsunuz. Başvuracak adayların başvuru nitelik kodunun karşısındaki yer alan niteliklerin tamamını taşıyor olması lazım. Eksik bir nitelik taşıyorsanız arkadaşlar başvuru yapsanız dahi geçersiz olacaktır. Buna lütfen dikkat edin. Tüm şartları taşıyor olmanız lazım. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Nöbet usulü çalışmanıza engel bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. Ve yine tüm ilanlarda olduğu gibi eğer bir kamu kurumunda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 4. maddesi uyarınca çalışıyorsanız, sözleşme süresi içerisinde sözleşmenizi tek taraflı feshettiyseniz veya kurum haklı bir gerekçeyle sizin sözleşmenizi feshettiyse fesih tarihi itibariyle bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuru yapamıyorsunuz.
Lütfen buna çok dikkat edin arkadaşlar. Diyelim ki sözleşme imzaladınız. Bir yılın sonunda sözleşmenizi yenilemediniz. Sözleşmeniz kendiliğinden sona erdiği için bu alım ilanına bir yıl geçmeden de başvuru da yapabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor. İstenilen belgeler nelerdir? Bunları inceleyecek olursak üyelik formunun doldurulması, yani adaylar ilan için başvuru yapmadan önce başvuru ile ilgili üyelik formunu dolduracak ve sisteme yüklediği belgelerin kontrolü ile başvurusu ile ilgili bilgileri buradan takip edebileceklerdir. Başvuru formu bilgisayar ortamında eksiksiz olarak doldurulup ilgili alana yüklenecektir. Diploma veya geçici mezuniyet belgesinin fotokopisi ön ve arka yüzü ayrı ayrı ilgili alana yüklenecektir. E-Devlet'ten alınabilir. 2018 KPSS B grubu sınav sonuç belgesi. Yine bunu ÖSYM aday işlemleri sisteminden veya E-Devlet üzerinden de giriş yaparak da alabilirsiniz. Fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, askerlikle ilişkin olmadığına dair yine E-Devlet'ten alabileceğiniz bir belge. Diğer sağlık personeli yani odyometri için istenen diğer mesleki belgeler ilan tarihinden sonra alınan mesleki belgeler geçerli olmayacaktır. Buna dikkat edin. DOKUZ EYLÜL Üniversitesi burada belirtilen internet adresi üzerinden online başvuru yapılacaktır. Başvuru formu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurularak istenen belgelerin de eklenmesiyle birlikte elektronik ortamda başvuru gerçekleşecektir. Başvurunun yeri, şekli ve zamanı kısmına bakacak olursak müracaatların 27 Haziran itibariyle saat 23.59'da biteceğini söyleyelim. Öncelikle adaylarım buradaki internet adresinde yer alan duyurular linkinde sözleşmeli personel alım başvurusu ile ilgili üyelik formunu doldurarak üyeliği aktif hale getirecektir. Bunu birazdan göstereceğiz. İş başvuru formunu bilgisayar ortamında doldurarak sisteme yüklenecektir. Diploma veya geçici mezuniyet belgesi uyumlu ilan kodu seçilecektir. Lütfen buna dikkat edin. İlan kodlarına çok çok dikkat edin. İstenen belgeler yani diploma veya mezuniyet belgesi, KPSS B grubu sınav sonuç belgesi, fotoğraf, nüfus cüzdanı, askerlikle ilişkinin olmadığına dair belge ilgili alanlara yüklenecektir. Diğer sağlık personeli unvanının DS02 nitelik kodunda ilan için geçerli mesleki belgeleri ilgili alana yükleyeceksiniz. İstenilen belgeler ilgili alana yüklendikten sonra belgelerimin doğruluğunu kabul ediyorum ve onaylıyorum şeklinde seçeneği işaretleyerek başvurunuza devam edeceksiniz. En altta yer alan gönder tuşuna basmak suretiyle online başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Adaylar sadece tek bir ünvan için ilan kodu belirterek başvuru yapacaklardır. Birden fazla ilan kodlu ünvana başvuru yapıldığı takdirde her iki başvuru da geçersiz sayılacaktır. İlan kodu boş bırakılmayacaktır. Lütfen buna dikkat edin. İlan kodunuzu kontrol edin. Hangi ünvan koduna başvurduğunuzu çok çok dikkat edin. Yanlış olduğu takdirde başvurunuz geçersiz sayılacaktır. Başvuru formunu hatalı dolduran, eksik ya da hatalı belge ibraz edenlerin müracaatları kesinlikle kabul edilmeyecektir. Başvuru ve işlemler sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu sonradan tespit edilenler ile istenilen belgeleri ibraz etmeyenlerin müracaatları geçersiz sayılacaktır. Atamalar yapılmış olsa dahi iptal edilecektir. Yerleşmeye hak kazanan adaylardan daha sonra online başvuru sırasında beyanda bulundukları belgelerin asılları veya onaylı suretlerini ibrazları istenecektir. Gerçeğe aykırı belge beyan veya da teslim edenler hakkında yasal işlem başlayacaktır. Adaylar başvurusu ile ilgili bilgi belge değişikliklerini üyelik üzerinden sisteme giriş yapmak suretiyle son başvuru tarihine kadar yapabileceklerdir. Başvuruların değerlendirme ve sonuçların açıklanması kısmına gelecek olursak adaylar tarafından online ortamda eklenen belgeler değerlendirme komisyonu tarafından incelenir. Eczacı pozisyonları hariç diğer başvuruların değerlendirmesinde yazılı veya sözlü sınav yapılmayacaktır.
Eczacı pozisyonu hariç diğer tüm branşlarla ilgili alanların 2018 yılı KPSS puanı baz alınarak değerlendirilecektir. Atamaya hak kazanan asıl ve yedek adaylar ilan başvuru süresi bitiminden itibaren 15 gün içerisinde web sitemizde duyurulacaktır. Adaylar başvuru sonuçlarını veya işe başlamaları için gerekli evraklar ile ilgili evrakların teslim edeceği yeri ve zaman bilgileri üniversitenin resmi internet sitesinde yine arkadaşlar ilan edecektir. Her kadronun 3 katı kadar yedek aday belirlenecektir. Lütfen arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedek aday sayısı kısıtlı olduğu için ilan edilen yedeklerle kadronun tamamını dolduramama ihtimalleri var. Lütfen sadece gitmek istediğiniz yere başvuru yapınız. Asil kazananlardan süresi içerisinde başvuru yapmayan veya aranan şartları taşımadığı tespit edilenlerin yerine puan sıralaması üstünlüğüne göre yedekler çağrılacaktır. Eczacılık pozisyonuna başvuracak adaylarda sözleşmeli personel çalışma için esaslar uyarınca KPSS puan şartı aranmamaktadır. Belirtilen ünvan sayısı kadar başvuru olduğu takdirde tamamı alınacaktır. Belirtilen sayıdan fazla olması durumunda adaylara sözlü sınav yapılacak olup kazanan adayların sözlü sınav başarı puan sıralamasına göre belirlenecektir. Sözlü sınav yapılması durumunda sözlü sınav tarihi, yeri, saati, ilanı ile ilgili sonuçlar yine arkadaşlar üniversitenin resmi internet sitesinde duyurulacaktır. Atamaya hak kazanan adaylar sonuçların ilan edilmesine itibaren 15 gün içerisinde istenen belgeleri tamamlayarak 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi Başhekimliği İnsan Kaynakları Birimine şahsen teslim etmeleri gerekmektedir. Bu süre içerisinde istenilen belgeleri teslim etmeyen adaylar atama hakkını kaybeder. Göreve başlayanlardan aranan şartları taşımadığı sonradan teslim edilenlerin sözleşmeleri feshedilecektir. İdaremiz tarafından kendilerine demiş bir bedel ödenmiş ise bu bedel yasal faiziyle birlikte tekrar tazmin edilecektir. Başvuru yapan adaylara evrak iadesi yapılmayacaktır. Bu ilan atanmaya hak kazananlara tebliğ mahiyetinde olduğundan ilgililere ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Adres burada belirtilmiş arkadaşlar. Eğer ilanla ilgili aklınıza takılan bir soru varsa buradaki telefon numarasını arayarak bilgi alabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar ilk başvuruda başvuru yapmak için tıklayınız diyor ya, buraya tıkladığımızda kayıt ol kısmı karşımıza çıkıyor. Öncelikle buradaki bilgileri dolduracağız. Şu kırmızı olanların zorunlu olduğunu biliyorsunuz zaten. Bunları en son doldurduktan sonra arkadaşlar bu ilan metninin açıklama, genel şartları, istenen belgeleri, başvuru şekli, yeri, zamanı, başvurudan değerlendirme ve sonuçtan duyurulmasını okudum diyorsunuz. Daha sonra kaydol dediğinizde sisteme kaydoluyorsunuz. Buradaki şifrenizle beraber mail adresinizle arkadaşlar giriş yap dediğinizde buradan tekrar sisteme giriş yaparak başvurunuza devam ediyorsunuz. 9 Eylül Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alım ilanında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.